Başkanım hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mersin Türkiye'nin özetidir. Mersin küçük Türkiye'dir diye. Tamamen böyle. Türkiye'nin farklı yerlerinden gelen Anadolu'nun o güzel insanlarıyla Mersin'i oluşturmuş. Mersin onun için huzur içerisinde, barış içerisinde, kardeşlik içerisinde insanların yaşadığı Türkiye'nin parlayan yıldızı muhteşem bir kent. Bunu hepiniz sağlıyorsunuz. Hepinize borçluyuz. iki bin on dokuz seçimlerinde hatırlayın. O parlamentodaki, meclisteki yerel meclisteki kavgalarımızı hatırlayın. Bize demediklerini bırakmadılar. Ama doğru direkt yıkılmaz. Biz doğruyuz. Biz hümanist, devrimci insanlarız. Biz herkesi seviyoruz. Herkesi kucaklıyoruz. Beş sene sonra ezberler bozuldu. Silifke neyse Akdeniz o oldu. Toroslar neyse Anamur o oldu. Artık bölgesel farktan oy farkı yükselmedi ya da düşmedi. Büyük sürprizler oldu. Bugüne kadar sola, sosyal demokrasiye oy vermeyen seçmenler dedi ki biz bugüne kadar yanlış yapmışız. Bu insanlar adaletli insanlar. Bu insanlar bizi hakir görmüyor. Bu insanların mezhebinden, meşrebinden dolayı, dilinden, inancından dolayı, siyasi partisinden dolayı hep bize yanlış anlattılar. Bizi düşman ettiler onlara. Ama bunlar öyle değilmiş. Şimdi o bölgelere gittiğimiz zaman davul zurnayla karşılanıyoruz. Omuzlarında taşıyorlar bizi. Demek ki her şey değişebiliyor. Niyetiniz temiz olsun. Kendinizi ülkenize adayın. İnsanlığa adayın. Halkınıza adayın. Bakın bakalım oluyor mu olmuyor mu? Oluyor. Türkiye şu anda özellikle bölgedeki gelişmelerin ve dünyadaki gelişmelerin tesirinde. İç dinamikler siyaseti belirlemiyor. Bölgedeki gelişmeler belirliyor. Dünyadaki gelişmeler belirliyor. Tam bir yıl önce bu zamanlar Parlamentoda sürpriz bir el sıkması oldu. Bir partinin sayın genel başkanı diğer partinin sayın genel başkanının elini sıktı. Eş genel başkanlarının elini sıktı. Ve ondan sonra şu sözcük, şu cümleler duyulmaya başladı. Biz dünyada barış derken neden Türkiye'de barışı tahkim etmek için, iç barışı tahkim etmek için, iç cepheyi tahkim etmek için, yani sağlamlaştırmak için, sosyal barışı sağlamak için çaba göstermeyeceğiz? E biz bunu zaten yıllardır böyle diyoruz. Bakın biz bunu Mersin'de gerçekleştirdik. Mersin'de iç tahkimat var, sosyal barış var. Herkes, her yurttaş belediye karşısında eşit yurttaştır. İşte tahkimat böyle olur. Mersin örneğinde olduğu gibi olur. Şimdi Türkiye'de bunun çabası sürdürülüyor. Hepimiz barış istiyoruz. Kavgadan kim sonuç almış? Cinayetten, kandan, savaştan kim sonuç almış? Kim ağlamış? Emperyalistler mi ağlamış? Zenginler mi ağlamış? Tuzu kurular mı ağlamış? Ağlamışsa bu halkın anası ağlamış. Anaları ağlamış. Bunu bilmiyor muyuz? Savaş istemiyoruz. Kavga istemiyoruz. Bu tuzaklara düşmeyeceğiz. Bu ülke bizim, bu ülke hepimizin. Bir taraftan Türkiye'nin kırk yıllık, elli yıllık sorununu çözmek için çalışırken, demokratik siyaset derken, o bir taraftan şu anda Türkiye'de demokrasinin dışında, hukuk devletinin dışında millet iradesinin gasp edildiği bir dönemden geçiyoruz. Bir taraftan özgürlük, bir taraftan demokrasi, bir taraftan da Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları, on yedi belediye başkanı cezaevinde. Mardin, Tunceli, Batman, Hakkari, DEM Partili belediyelerde kayyum var. Bir taraftan demokrasi, demokrasi diye insanlara umut veriyorsunuz, pembe tablolar çiziyorsunuz. Ama içinde yaşadığımız süre içerisinde demokrasiyi katlediyorsunuz. Bu çelişkiyi de halkımızın görmesi lazım. Sol, sosyal demokrat, Atatürkçü, gerçekten çalışana destek olan, bu ülkeyi seven vatandaşlarımızın desteği olduğu için bugün iktidardayız. Yerel iktidardayız. Söz söyleme hakkına, hizmet yapma fırsatına sahibiz. Bundan sonra da Türkiye'yi barışa, huzura, kardeşliğe gerçek anlamda her bir partimizin, her birimizin siyasi ikbali için değil, Türkiye'nin siyasi ikbali için, siyasi görüşü, etnik yapısı, inanç grubu ne olursa olsun bu kimliği taşıyan insanımızın, kardeşlerimizin geleceği için bir arada olma zorunluluğumuz vardır.
Bir arada olduğumuz sürece de bu bileğimizi kimse bükemeyecek. Bunda canı yürekten inanıyorum. Maraşlı hemşehrilerime teşekkür ediyorum. Bundan sonra da bugüne kadar olduğu gibi Mersin'de her şeyden önce, her şeyden önce huzurun, kardeşliğin devamı için gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Her şeyi yaparız. Yolunuzu da yaparız, altyapınızı da yaparız. Çevreyi temiz tutarız. Ama bizim için değerli olan Mersin'in huzurudur. İnsanların kardeşçe bir arada yaşamasıdır. Hepinizi seviyorum. Hepinizi sayıyorum. Sağ olun, var olun.
Derneğimizin çatısı altında sizlerle tekrar bir araya gelmenin onurunu yaşıyoruz. Bu buluşma sadece bir etkinlik değil, dostluk, birlik, beraberliğimizin bir göstergesidir. Kahramanmaraş ve ilçeleri olarak kültürel zenginliklerimizde, dayanışma ruhumuzdan, güçlü bağlarımızdan aldığımız ilhamla geleceğe umutla bakıyoruz. Hemşerilik bilincimizi daha da pekiştiriyoruz. Sizlerden aldığımız güçle büyük felaket yaşayan depremzedelerimize, ihtiyaç sahibi öğrencilerimize, hasta yakınlarımıza, hemşerilerimize, hemşerilerimizin talep ve önerileri doğrultusunda çözüm üreterek yardımlarda bulunduk, bulunmaya devam edeceğiz. Yöre derneklerimizin tamamı aktif çalışmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımızın açmış olduğu Kent Katılımı ve Sivil Toplum İlişkiler Şube Müdürlüğü birimi çalışmalarımıza bu konuda büyük destek vermiştir. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer başta olmak üzere katkılarından dolayı çok teşekkür ediyor, saygılarımızı sunuyoruz.